Arkadaşlar aranızdaki 600 kişiyi gerçekten tebrik etmek lazım. Bir tane shorts videosu attım. Biliyorsunuz zaten, belki bilmeyeniniz vardır. iShowSpeed yanlışlıkla şeyini gösteriyor o videoda. Ben de onun <laughs> shorts videosunu çekip tepki vermiştim. Lan dedim ki hani bu görüntüleri ben atamıyorum. Belki merak eden olur ki. Discord'a koydum. Discord'da gün içinde 600-700 kişi geldi. Sadece sırf o şeyi görmek için. Hatta 1000 kişi falan geldi yani Discord'a. Gerçekten bravo yani. <laughs> Neyse konumuza dönelim. MrBeast abimiz yeni videosunu atmış. 250 ülkeden bizim ülkemiz var mı onu bile bilmiyorum ama illaki vardır. Bir tane insan getirmiş ve onları yarıştırıp para ödülü verecek. Abi arkanıza yaslan. Ya uyuyacağım belki. Belki şey olacak. Belki yeni kalktın. Bir şeyini al yerken izle, anladım. Fazla da bağırmak istemiyorum. Şimdi arkada uyuyanlar var. Tek ben evde saat gecenin 12'sinde <laughs> video çekiyorum. İlk defa.
Hemen arkamda her bir ülkeden bir kişi var.
Oha lan harbi her ülkeden çek adam şey yapmış.
En iyi ülke hangisiymiş göreceğiz.
Türk nerede abi?
Olimpiyatlardan çok daha zor topladım.
Türk nerede abi?
Koşu, okçuluk, jimnastik bu altın madalyayla buradan ayrılacak.
Türkiye nerede? Türkiye nerede? 250 bin dolar değerinde. Abi hadi bizim gönlümüz kimlerden yana?
İlk yarışma için hazır mısınız?
Amerika <laughs> diyormuşum şimdi ama lan nasıl falan diyeceksiniz.
Yüksekliği gittikçe artan bu üç engeli aşıp duvar kapanmadan bitişi geçmek için 30 saniyeniz var.
Türkiye. Gönlümüz Türkiye'den yana.
Pekala başlıyoruz.
Türklerden kim geldi lan? Bak orada India falan gördüm.
3, 2, 1, başla!
Türk nerede abi? Oğlum 250 kişi lan.
Beast Olimpiyatlarının ilk yarışması başladı.
Abi ilk yarışma başladı. Türk nerede abi? Türk nerede?
Çabuk, daha hızlı koşmanız gerek.
Türk nerede?
Aa, nasıl koşuyorlar?
Türk nerede? Albanya falan görüyorum şu an. Türkiye nerede?
Çılgınlık bu.
Ben mi körüm oğlum?
Duvar kapanmaya başladı.
Lan nerede Türkiye?
Acele edin. Hey dostum şuna baksana.
Türkiye, Türkiye, Türkiye.
Zombi istilası gibi.
Maşallah. <laughs> O zombi istilası.
Tam bir insan ordusu.
Harbi bu arada. Bak bak bak, İngiltere gördüm.
Dur, birinciye baksana. Ah, onun için çocuk oyuncağı olmalı.
Birinci kim?
İşte birincimiz Endonezya birinci sırada.
Birinci kim? Endonezya. <laughs> Endonezyalı.
İşte bu.
Wow.
Bu altın madalya için yarışıyorlar.
Endonezyalı birinci ha. Pakistan gördüm. Tacikistan. Abi Türkiye nerede?
Çabuk, duvar kapanıyor.
Türkiye abi elenme.
Zıplayın.
Sakın elenme.
Son 8 saniye kaldı.
Koş. Türkler adını temsil ediyorsun sen orada.
Duvar kapanmak üzere.
Abi Türk nerede?
Acele et. Kar çabuk.
Slovenya. Slovenya'yı gördüm. Türk. Abi Türk. İnşallah Türkler elenmemiştir. Bak orada elenenler var baya.
İşte bu.
Abi Türk nerede?
Hepiniz altın madalyaya bir adım yaklaştınız.
Azerbaycan gördük. Azerbaycan.
Yaşasın Amerika. Endonezya bebeğim, kazanacağız.
Yaşasın Amerika. Endonezya.
Brezilya.
Brezilya, Tacikistan, Portekiz.
Başardık be. Ülkelerin yarısından fazlası ilk yarışmada elendi ve sonraki tura 97 ülke kaldı.
Aha, Türkiye elenmedi. Türkiye elenmedi hocam.
Hadi gelin.
Türkiye elenmedi.
Başlarına neler gelecek haberleri yok.
Yaşıyoruz. Helal lan sana. Kimsen?
Hatırlatmak istiyorum, burada ülkelerinizi temsil ediyorsunuz.
Bilmiyorum reis. Mongolia.
Bir sonraki yarışmayı görelim.
Abi bir dakika. Neyse bakmayayım, durdurmayayım.
Oh.
Bu Squid Game'in ikinci versiyonu gibi olmuş ya baya.
İyi şanslar millet.
Abi orada Chris'i gördüm.
İhtiyacınız olacak. Bir sonraki yarışmamız inşa ettiğimiz en çılgın parkurlardan biri.
Chris'e ne olmuş ya? Abi Chris. Yapmasaydın be kendine reis.
Ölüm jimnastiğine.
Harbi Squid Game'e benziyor.
Hoş geldiniz.
Türk nerede Türk?
Yarışmacıları gönderin. Her roundda 10 ülke yarışacak ve ortadaki platforma
Ben Türkiye'yi çok merak ediyorum ya. Albanya, Morocco, bir dakika. Morocco ne demekti lan?
10 ülke yarışacak ve ortadaki
Albanya, Algeria. Bu arada benim bilmediğim ülkeleri yazarsınız. Suriye.
platforma ulaşan ilk 5 kişi sonraki tura Kalacak.
Suriye de var.
Bir taraftan 5 kişi gelmiş, öbür taraftan 2 kişi.
Evet. Evet. 5.
Bir önemi yok.
Abi böyle bir yazsaydım böyle hangi ülkeler diye, o da çok iyi olurdu.
Sadece 5 kişi turu geçecek. 5, 4, atlıyorum, başla.
4. Algeria, Morocco, tam Türkiye yok. Moğolistan, Moğolistan bile var.
Yürü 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 yürü.
Yürü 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 yürü.
Suriye ve Endonezya ilerliyor şu an.
Aa, ne kadar hızlılar.
Suriye parkuru uçarak geçiyor.
<laughs> Lan gitti, Suriye gitti.
Ya yapabilirsin, sana güveniyorum.
Hadi. Hadi Suriye adına temsil ediyorsun orada kardeşim.
Olamaz. Sana güveniyorum.
Ah be.
Suriye. Zıpla zıpla.
Suriye.
Aa, birinci belli oldu.
Aman tanrım, işte bu.
İkinci de geldi.
<laughs> Uruguay.
Vamos, vamos.
Vamos.
Moğolistan, onu geçme gerek yoksa eğlenirsin.
<laughs> Reis Muslera'yı temsil etti reis.
Yapabilirsin.
Hop, Pakistan gitti.
Aman tanrım.
Moğolistan hadi.
Dale, dale.
Alman.
İşte bu. İşte bu.
Almanya.
Hey!
Evet bebeğim.
Irak, zıplaman
Irak.
Irak dostum,
Irak.
yeterli.
engel olmasına izin verme.
Irak. Aha şey kimdi? Bu Albanya kimdi?
Durma, devam et.
Arnavutluk.
Yürü Irak, yürü, yürü.
Arnavutluk. Arnavutluk. Aha. Tırman tırman tırman. Irak.
İşte bu.
Irak ilerle.
İşte bu.
Algeria. Algeria Cezayir miydi?
Evet.
İşte bu bebeğim.
Evet. Sonraki grup gelsin. Bu yarışmanın güzel yanı yarışmacıların önce kimin başlayacağına karar vermesi.
Abi sonraki günüm. Senegal. Türk Türk Türk.
Bakın kimin en son başlayacağına karar vermelisiniz.
Hayır hayır.
Arjantin.
İlk sen gitmiyorsun.
O Messi.
Kesin sinsilik peşindesin. Bilmiş ol, seni düşüreceğim.
Endonezya. Türk nerede? Türk.
Tamam harika, bol şans.
Yarışma böyle.
Hadi.
Başla.
Hadi yürü.
Latvia, Senegal.
Aman tanrım. O.
Hop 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 hop.
Oh, hey, onu bekleme, devam et.
Senegal gitti.
Devam etmelisin.
Senegal gitti.
Devam et. Yürü. Ah, geçmek üzere.
Somali.
Adamın üstüne basıyorlar. Hey, parkuru geçmek için üstüne basıyorlar.
Bazıları şimdi diyecek bir sus da izleyek. Oğlum tepki vermem lazım lan.
Hey, birinci belli oldu.
İşte bu, yapabilirsin.
Beraber izliyoruz ya.
Dostum bu deli işi.
Arjantin hop üstüne atladı lan. Full erkek var bu arada. Ben fazla kız görmedim. Somali.
Son 3 kişi.
Romanya. Kuzey Kıbrıs mı Güney Kıbrıs mı o?
Son 2 kişi.
Cyprus.
Hadi Filipinler, hadi.
Acele etme.
Filipin.
Hey.
Bas.
Acele etme, acele etme.
Arjantin. Messi. Oğlum Messi'yi temsil ediyorsun
Acele etme.
Hey Arjantin, yardım olur mu bilmem ama bir kişilik yer kaldı ve son kalan yarışmacı sensin.
lan. Kendine gel.
Pes etme sakın.
Pes etme, pes etme.
Messi.
Evet.
Abi Messi'yi temsil ediyor şu an.
Messi!
Aha Messi dedi.
Messi.
10 kişiden sadece 4'ü ortaya ulaşabildi.
Aga. Messi Dünya Kupası'nı aldı ama burayı alamadı.
Bu inanılmaz. İkinci round'dan sonra işler biraz çığırından çıktı.
Aha. USA.
Oo, olamaz. Amerika.
Amerika.
Aman tanrım, Amerika elendi.
Hayır. Hayır.
Amerika!
Amerika elendi. O Azerbaycan.
Hadi, harika.
Hadi be. Helal lan sana.
İşte bu.
Libya. Aha Türkiye.
Başarabilecek mi? Aa, birini kaybettik.
Türkiye.
Aa, Türkiye!
Türkiye. <laughs> Türkiye, heyecanlandım lan.
Üzgünüm, 5 kişi oldu bile. Aa, seni de artık yolculayalım. Git hadi, tamam.
<laughs> Git hadi. Bolivya'ya adam tekme attı ya. Türkler kazanıyor hocam.
Ve sırada son round var.
Mutluyuz.
Baylar, size bir tavsiyem olacak.
Tonga.
Biraz yaklaşın, aşağı düşmeyin.
Fiji.
Hey, güzel tavsiye.
Başla!
Evet.
Başla.
Güzel. Acele etmeyin.
Tonga.
Evet, evet, yavaş.
Acele etmeyin.
Hop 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 hop. Oğlum niye direkt düşüyorsunuz lan?
Yürü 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 Fiji, yürü.
Fiji.
Hop Slovenya.
Pek hoş değil.
Slovenya.
Ama hala düşmedi.
Aynen öyle.
Yapabilirsin Samoa.
Hadi.
Şimdi yürüyebilirsin. Evet, evet, Evet.
Samoa. Samoa diye ülke mi vardı lan?
Su için Fiji, Evet.
Bazı ülkelerin gerçekten bilmiyorum.
Olamaz. Oo.
Hey, hadi.
Bırak gitsin dostum.
Hadi.
Sıkı tutun.
Samoa, Slovenya.
Hadi bakalım Samoa. Harika.
Slovenya geldi.
Pekala son iki.
İşte bu.
Papua.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Evet.
Yok artık. İşte bu.
Helal lan, adamları düşüreceksin, sakin ol. Oha.
Ve son beşli de tamam.
Atladı. Adamlar mutlu hocam.
Son durum şöyle. Jimnastikte de 50 kişi elendi ve geriye 47 ülke kaldı.
47 ülkeden biri de biziz, Türkiye.
Bir hanım. Bu yarışmada yay ve ok vereceğiz.
Bir hanım, bir tane bayan var sadece.
Bu platformdan hedefi vuran sonraki tura geçiyor. Yarışmayı ilginç kılmak için size oy hakkı verdik.
Hadi bakayım.
Oy verdiğiniz ülkenin işi zorlaşacak. Aldıkları her oy için hedef 3 metre daha geriye gidecek.
Estonya, Endonezya, Cuba. Türkiye yazmayın lan.
Ülkemde İsrail hiç sevilmez.
Evet, birçok insan onları sevmiyor.
Onları sevmiyorum.
İsrail.
Almanya, tarihte her yeri fethetmekten bıkmadınız.
Ülkeler oy kullanırken aradan bir isim ön plana
Japon Yemen. Türk yazan var mı? Aa, Türk yazan yok lan.
Endonezya.
Bence en büyük tehdit Endonezya.
Endonezya. Herkes Endonezya'yı diyor.
Endonezya'yı bir gülümsemeyle gizlemiş.
Endonezya.
Bence bu işte bir iş var.
Onu önceki tur gördün mü? Acayipti.
Bu ne?
Endonezya.
Endonezya.
Haritasını mı çizdin?
Aa, çizmeye çalıştım.
<laughs> Nasıl çizdiyse reis.
Pekala, ilk sırada Guam var. Gel bakalım. Sence kaç oy almışsındır?
3 oy almışımdır.
Evet. 3 oy.
3 oy. Nasıl tahmin ettin reis?
3. Nereden bildin?
Salona gidiyorum. Fitim ve çeviyim.
Bu ilk defa eline ok alışım.
Çok güven verici durmuyor.
Hop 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 reis. <laughs>
Guam, Guam,
Gom, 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 gom. Ah be. Elendi.
Biraz kısa kaldı.
Son sözün nedir?
Goodbye.
<laughs> Ben de seni seviyorum. Monaco 6 oy aldı.
Monaco.
Olala.
Dostumun saçı beyazlamış.
Teşekkür ederim efendim.
Ay.
Güzel saçla ok atmanın bir ilişkisi var mı?
Monaco. Bence bu atar. Adamın tutuşundan belli. Atar bu. Atar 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 atar. Oo, fena attı.
Ben Monakoluyum.
Monaco neresiydi ya?
Prensimiz gurur duyacak. Pekala, evet.
Gergin misin?
Yok, hiç Değilim.
Slovenya.
Ama bunu kaybedersem canım çok sıkılır.
Hadi bakayım. Ah be. Lazım. Kaybetti herhalde değil mi?
Robin Hood geldi.
Türkiye nerede?
Bana bir iyilik yap. İstersen ıskala. Sadece 250 bin dolar kaybedersin. Söylemek istediğin son bir söz var mı?
Hadi Denmark.
Fırsat için teşekkürler.
Belki bir dahakine.
Japonya. Japonya da gitti. Japonya. Sakin ol lan.
Oh.
Oo, vurdu. Tamam, sakin ol.
Azerbaycan, hadi gel.
Azerbaycan. Hadi bakayım kardeş. Kardeş.
Dostum ne oluyor?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Başlamadan bir ısırık ister misin? Bunlar Disney aromalı.
Oo.
Aslında benim favorimdir. Güzel çikolata.
Good.
Hadi bakayım. Azerbaycan kardeşimizsin, yap. Kardeşimizsin, yap bunu. Ah, ah yaptı mı? Helal lan sana.
Başardım.
Azerbaycan. Türkiye'de.
Evet.
Türkiye nerede?
Gergin misin?
Biraz uzak ama çok da değil.
Türkiye elendi,
Bence.
Suudi Arabistan geriye kalan son kadın sensin ve yay boyunda.
elenmedi değil mi? Suudi Arabistan. Aa, atamadı. Atamadı. Geçmiş olsun.
Gerçekten çok yaklaştın.
Abi Chris'e ne olmuş ya bu arada?
Pekala Endonezya, 12 oy aldın. Hey, hedefi mümkün olduğunca uzağa götürün.
Aman tanrım.
İlk yarışmada birinci oldun. İkincide en hızlılardan biriydin. Bunu öngörmüş olmalıydı değil mi?
Endonezya kaldı. Türkiye nerede?
Bugün ok atılacak en uzun mesafe. Ne düşünüyorsun?
Türkiye nerede abi?
Yeterince yakın değil.
Yeterince yakın değil.
Şaka yapıyorum.
Ama
Mr.
Bana şans dileyin, şans dileyin.
Beast ne yaptın? Endonezyalı. Bu eğlenir ya. Yok bu atar atar atar. Yok atamadı.
Olamaz, az bir şey sola gitti.
Atamadı.
Olamaz. Mesafe tuttu ama biraz sola gitti.
Aga be.
Çok üzgünüm hemşerilerim. Elimden geleni yaptım ama çok gittim.
Helal lan sana. Adamsın.
Ve son elenenlerle kalan kişi sayımız 16'ya düştü.
Aga be, Türkiye elenmiş ya.
Gelin gelin.
Türkiye elenmiş.
Tamam, gelin böyle.
Türkiye elendi.
Buraya kadar geldiğiniz için ve son yarışmadan önce size bir teklifim olacak.
Azerbaycan var ama, Azerbaycan var. Azerbaycan'ı tutuyoruz şu anda.
Hepsine 10.000 dolarlık bir çanta verin. Verin onlara.
Oo harbi.
10 bin dolar.
10.000 dolar.
İsterseniz bu 10.000 doları alıp gidebilirsiniz.
Bence bir 5'i falan gidecek.
Sonraki yarışmaya katılabilirsiniz.
5'i falan gidecek hocam.
Yani çok basit.
5'i bak bak bak.
İki kişi aldı bile.
Çok para var.
Ananı attı lan.
Bakın, yarınız zaten gelecek turda elenecek.
<laughs>
10.000 dolar alıp gitmek için bu son şansınız.
Çok para var ama kazanabileceğime inanıyorum. Kazanmaya geldim.
Abi hepiniz kazanamazsınız işte.
Herkesi yok edeceğim.
Sana pes edecek gibi görünüyor mu dostum?
Herkes birbirini yok etmek istiyor.
Kabul ediyorum.
Parayı alıyor musun?
Evet.
Pekala, bir kişi kaldı.
İtalya gitti be.
Buradaki en zeki adam.
Şoförüm İtalya.
Sonuncu Fiji. Alıyor musun?
Fiji. Fiji de aldı.
Fiji.
10.000 dolar.
Fiji ve İtalya. Ve sıradaki karşılaşma eskrim. Koşuda üst sırada bitirenler rakiplerini seçebilirler.
Evet.
Her ikili birbiriyle düello yapacak. Ve ilk darbeyi vuran kazanır.
Wow.
Liberya, rakibini seç.
Liberya.
Moldova'yı seçiyorum.
Moldova.
Oraya geç ve Liberya ile beraber bekle.
Moldova.
Eritre, sen kimi seçiyorsun?
Sonuncuyu.
Sonuncu.
Lüksemburg.
Kim lan? Lüksemburg.
Pekala, hadi gel. Burada savaş çıkaracağız.
Azerbaycan nerede?
Ben Tacikistan'ı seçtim.
Tacikistan.
Tacikistan, tamam.
Madagaskar.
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 Slovenya.
Slovenya.
Hey, sen ve ben dostum.
O Madagaskar'a gitmek çok istiyorum ya.
Azerbaycan.
Niye bilmiyorum ama.
Önce Samoa Azerbaycan'a karşı.
Samoa Azerbaycan. Oo.
Götürmek için sabırsızım.
Hadi lan, yaparsın.
Aslında ben çok gerginim.
Yaparsın.
Ben sinirli bir değilim.
Tamam, <laughs> sakin ol.
Olamaz. Biriniz madalya için mücadeleye devam edecek, diğeri ise hiçliğe düşecek.
Alacak. Azerbaycan alacak.
Başlayın.
Azerbaycan alacak. Hadi. Sağdaki Azerbaycan değil mi? Hadi lan.
Aa, Biri hücum yapmalı.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Abi. Oy, fena yaptı lan bu arada.
Oo!
Wow. Hadi Azerbaycan. Ayağa kalk.
Hadi hadi.
Aa, dostum, aa!
Oh. Aa.
Samoa kazandı.
Evet! Evet!
Azerbaycan da gitti ya. Oğlum tutacak kimse kalmadı ya.
Ve şayet merak ediyorsanız üstlerindeki kıyafetler sensörlerle dolu ve kimin ilk darbeyi aldığını böylece öğreniyoruz. Gerçek olimpiyatlarda da aynı yöntem kullanılıyor.
Hadi dostum, hadi dostum.
Aynen. Azerbaycan.
Lütfen ortada bekle.
Adamsın lan.
Sen elendin.
Reis adamı niye aşağı attın?
Irak ve Madagaskar var.
Madagaskar.
Başlayın.
Irak. Kimi tutalım?
Irak, her şey buna bağlı. Hadi görelim Irak.
Hadi Irak'ı tutalım.
İnsanlara ülkeleriyle seslenmek çok tuhaf.
<laughs> Harbi insanları ülkeleriyle seslenmek biraz garip.
Aa, hayır, henüz kazanan olmadı. Oh,
Bence Irak alacak ya bunu.
Bu çok heyecanlı.
değil mi?
Irak alacak bunu.
Oh,
Oo. Aha aldı. Bak dedim. Dedim.
Irak kazandı.
Evet.
İşte bu.
Helal lan sana.
Hak ettin dostum.
Seni seviyorum dostum.
Hak ettin. Tamam sakin ol reis.
Üzgünüm.
Ben de seni.
Madagaskar, sen de elendin.
Madagaskar.
Oh, Slovenya Monaco'ya karşı.
Aga be. Slovenya Monaco.
Başlayın. Monaco direkt saldırıyor.
Slovenya'yı tutuyorum ben. Hadi bakayım.
Onlar savaşa dursun.
Bence Slovenya alır ya. Slovenya biraz daha teknik oynuyor.
O sırada size Stumble Guys'dan bahsedeyim. Kazanmak için mücadele ediyor. Oh.
Aman tanrım.
Oo devam ediyor, devam ediyor.
Nasıl ona vurabildi? Eğer Stumble Guy'ı indirecekseniz acele edin çünkü önümüzdeki 30 günde indirirseniz MrBeast altın kostümü sizin olacak.
Reis reklamını da yaptı.
Oh, olamaz. Oh, oh.
Wow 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 wow.
Ne?
Oo.
Monaco için elimden geleni yaptım ama yetmedi.
Moa bak Slovenya kazandı lan. Oğlum her dediğim kazanıyor ha bu arada.
Şimdi de Moldova Liberya'ya karşı.
Moldova Liberya.
Başla. Stumble Guys'ı ister yalnız başınıza isterseniz dünyanın her yerinden arkadaşlarınızla oynayın.
Liberya alır bence ya. Liberya.
Oh, oh. Onu kenara kıstırıyor.
Liberya alır.
Chris, dikkatli ol Chris.
Bunu da tahmin edersem yuh artık.
Yeni Mr. Beast kostümümüz, MrBeast emotlarımız ve hatta videolarımızdan ilham alan zorlu seviyeler bile mevcut.
Oo.
Stumble Guys'ı ücretsiz olarak App Store, Google Play ve Steam'den indirebilirsiniz.
Evet.
Ve çok yakında...
Tamam reis. Tamam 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 tamam.
Galiba bir kıvılcım gördüm. PlayStation ve Xbox'ta da. Hemen aşağıdaki linke tıklayarak oyunu indirebilirsiniz. Ücretsiz Mr.
Reklamını da yaptı reisim ama hak ediyor çünkü.
Beast kostümü için acele edin.
Hak ediyor bak hadi. Oğlum Mol.
Moldova.
Ha pardon.
Hayır, Liberya.
Pardon. Liberya kaybetti.
Ve son düellomuz Libya Karadağ karşı. Büyük ödül için savaşmaya hazırlar.
Libya Karadağ. Libya'yı tutalım biz.
Bol şans diliyorum ama acımam yoktur ona göre.
Başlayın.
Libya.
O metale takılmayın. Bence takılın, komik olur.
Karadağ alırsın ya.
Bence de burada duruyoruz değil mi?
Ne?
Alırsın alırsın.
Oh, oh, oh.
Hop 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 hop.
Oh.
Gel buraya, gel buraya.
Come here.
Gel de gününü gör diyor. Hür dikkat.
Oğlum.
Oh!
Hop hop.
Ve kazanan Libya oldu.
Aha kazandı. Bak Libya. Bunu da tahmin ettim.
Libya sonraki tura geçiyor ve Karadağ üzgünüm.
Seninle dövüşmek zevkti.
Düşürün. Ve artık altın madalyamızı alıp son yarışmamıza geçebiliriz.
Aga be.
Bu noktaya kadar dünyanın her ülkesinden insanı koşu yarışı, jimnastik, okçuluk ve eskrim kategorilerinde izledik.
Koşu yarışı. Abi Türkiye niye elendi ya? Hala içimde kaldı biliyor musun?
Şimdi sırada son yarışmamız var. Penaltı atışı.
Neymiş? Penaltı.
Kurallar çok kolay.
Oo.
Gol atabilirseniz sonraki rounda kalıyorsunuz.
Oo, oha lan. Kaç kişi var?
Kaçırırsanız eleniyor.
Geri kalan 7 ülke Slovenya, Moldova, Tacikistan, Eritre, Libya, Irak ve Samoa.
Biz kimi tutalım? Libya'yı tutalım biz.
Düşünmeden edemiyorum. 10.000 dolar dolu çantayı reddettim.
Libya'yı tutalım.
Ben kendime güveniyorum ve inanıyorum. O yüzden reddettim.
10.000 doları bence alanlar biraz şanslı böyle.
Yaşımdan dolayı benden şüphe edenler oldu biliyorum ama ne demişler? İnsanları dış görünüşüyle yargılamayın.
Olabilir.
Bunu Irak için yapıyorum.
Bunu Irak için yapıyorum. Bu reis biraz deli ya.
Bunu eşim için kazanmak istiyorum.
Yarışmacılar gelsin.
Helal lan Libya.
Gelin hadi.
Boş kaleye mi atacaklar onu anlamadım.
Hafızanızı tazeleyelim. Aranızdan biri 250 bin dolarlık bir madalyon kazanmak üzere. İlk penaltıyı kim atmak ister?
Madalyon o ne demek ya? Normal direkt nakit vermiyor mu reis?
Ben atarım.
Pekala. İlk Slovenya başlıyor.
Ay kick. Hadi bakayım.
Gayet kolay olmalı. Eğer kaçırırsa çok şaşırırım.
Oğlum önündeki kaleye vuracak zaten. Bu kolay olması lazım.
Evet. Tabii. İlk round kolaydı.
Aynen. Bunu atamayan da bir zahmet.
Ama yakında zorlaşacak. Şimdi herkes ilk penaltısını attı.
Ne oluyor biliyor musun? Evet biliyorum.
Chandler getir onu.
Oo.
Asıl mücadele şimdi başlıyor. İşler epey zorlaşacak. Bence bu roundda bir kişi eğlenecek.
Aha şimdi zorlaştı.
Çok daraldı.
Bence eğlenmemesi lazım.
İşin ucunda büyük ödül var.
Ortayı vur ya
Daha kolay olur sanıyordum.
Sadece 1.8 metre derinliğinde.
reis. Sadece ortaya vuracaksın.
Biri mutlaka eğlenmeli. Hadi Slovenya. Ona destek olun millet.
Yavaş vur. Yavaş vur. Hızlı vurursan gider bence. Yavaş vur. Aynen bak reis bildi. Yavaş vuracaksın.
Kaleleri küçültmüş olsak da hala penaltı kaçırmıyorlar.
Aa sol anda.
İşi biraz daha zorlaştırmalıyız.
Son anda. Son anda. Irak. Iraklılar geldi reis. Sakin olun lan.
Kimse kaçırmadı.
Elbet biri kaçıracak.
Evet.
Abi şaka mı ya?
Biri kaçırdı.
Üzgünüm dostum ama eğlendin.
Oğlum yavaş vuraydın ya.
Çok üzücü.
Yavaş vuraydın ya.
Evet.
Moldova.
Nereye gitti bilmiyorum.
Moldovalı taraftarlar da mı var?
Ve geriye sadece 6 kişi kaldı. Kaleyi küçültmek yerine engellerin yerini değiştireceğiz.
Aynen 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 daha mantıklı.
Ve bu bir Chandler genişliğinde olmalı.
Oo bayağı zor.
Tamam Slovenya, hadi bakalım.
Her türlü bir 4 kişi elenir.
Evet.
Vay be!
4 kişi elenir bence. Yok lan o kadar da zor değilmiş.
Bir türlü durmuyor.
Genişmiş.
Acele etme.
Aa elendi. Oğlum bu nasıl vuruş lan? Bu bence direkt eğleneyim gideyim de falan dedi herhalde.
Sinek gibi üşüştüler. Daha iyisini yapabilirdim. Yine de hayatımın en güzel haftasıydı.
Bu nasıl vuruş?
Vay canına, iyice
Ben bunu anlamadım
Evet, tam bir
zorlaşmaya başladı.
herhalde.
yarışma.
Ve sadece 5
Bilerek mi yaptı bunu?
Bunu da kazanacağım.
kişi kaldı.
Bence bu atar. Aynen. Bak Libya. Abi ben şu az önceki adamı gerçekten anlamadım.
Oh! Evet bebeğim. Pekala Samoa, sıra sende.
Bilerek mi yaptı?
Sonucu belirleyen penaltı olabilir bu.
Siz yazarsınız. Bence bilerek yaptı ya. O neydi oğlum? O nasıl vuruş? Ah be abi. Az o kadar
X'e geldi.
Tabii kazanmak hayal kırıklığına sebep oluyor ama harika bir deneyimdi.
iddialıydın abi sen ya.
Bence halkımı gururlandırdım.
Aynen. Aynen reis. O7 çekelim reise. Irak.
Abi o nasıl <laughs> vuruş be? Neyse olsun be.
Üzgünüm dostum.
Tacikistan 4 kişi elenir demiştim.
Dünyadaki her ülke bu yarışmaya katıldı ve artık son iki ülkedeyiz.
2 Libya, Slovenya.
Libya ve Slovenya.
Hadi be.
İçinizden biri buradan 250 bin dolarlık bu altın madalyayla ayrılacak.
Libya kazanacak. Libya kazanacak.
Levi şimdi rövaşata çekecek.
Büyük bir tane.
Libya.
Çocuklar, duvarları kaldırabilir miyiz? Duvarlar yerine kaleye sırasıyla siz geçeceksiniz.
Evet.
Oo. Bak kale bayağı büyük.
Biriniz gol atar, diğeriniz kaçırırsa bu iş biter.
Kale bayağı büyük.
Çok basit.
Zor o yüzden.
Kurtaracağım, kurtaracağım.
Çok gerildim.
Kale bayağı büyük.
Beni kandırdı.
Beni de kandırdı.
Çok soğukkanlı.
<laughs> O nasıldı ya fake'te?
Tamam, aynı şeyi iki kez yapmaz herhalde.
Aynen bence de yapmaz. Oo kurtardı lan.
Vay canına!
Harbi kurtardı.
Kurtardı!
Evet, işte bu.
Bunu kurtarması lazım şimdi değil mi?
Bu golü atabilirsen olimpiyatlarımızı resmen kazanmış olacaksın.
Atar bence.
İnanamıyorum.
Köşeye at abi. Adamın ortasına atma.
Tek yapman gereken golü atıp kazanmak.
At bak, yavaş vur köşeye at.
Kazanacağım.
Yavaş vur köşeye at. Her türlü bak. Messi taktiği abi. Atıyorsun köşeye atıyorsun, tamam mı? Bak. Hadi bakayım. Yavaş vur abi. Yerden vur işte. Bak. Bak işte bu kadar. Köşeye vurdun mu olay biter. Helal lan sana Libya.
Evet, evet.
Helal.
<laughs> Evet.
250 bin dolar be. Libya.
Evet.
Hey, keyfin nasıl?
Oğlum.
Bu inanılmaz bir şey.
9 kilo ama
Harbi.
Evet.
dikkat herkes 2000 dolar kazandı. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Oo. Bak katılan herkese de 2000 dolar veriyor.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Adam harbi. Kral ya bu adam. Vallahi bak parasının hakkını veriyor ya. Gerçekten <laughs> videomuzun sonuna gelelim. Gerçekten bayağı iyi videoydu ama gönlümüz Türkiye'den ve Azerbaycan'dan yanaydı ama olmadı. Yapacak da bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.